Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Zehra söylesin. Güven testi. Evet, şimdi hemen yapalım. Bakalım. Şimdi ben çok heyecanlıyım. Bak tut, tamam mı? Ben ağırım biraz.
Ya.
Zehra bak korkuyorum.
Hadi hadi.
Ya hadi ya.
Tamam hadi ya. Şimdi sıra bende.
Hadi.
Akvaryumu kıracaksın sonunda.
Kahyat. Hadi. Ama ya bak düşerdim.
Tamam tamam. Tamam tutacağım.
Oy canım arkadaşım, ben sana güvenmiyorum ama.
Hadi hadi.
Hadi.
Konuşma çok. Mahalle karısı.
<laughs> Hadi gel bir daha. Bir daha bir daha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Zehra'la bir vlog videosu. O zaman öbür videoda görüşürüz.